Arkadaşlar merhaba. One More International ürünlerin internette satılması ile alakalı soru geldi. Bununla alakalı açıklama yapmak istiyorum. Şu an internet mecrası çok geniş bir mecra ve bu yüzden elimizin altında bulunan iğneden ipliğe her şeyi elbette internette bulabiliyoruz. Her şeyi internetten alabiliyoruz ve internet satışları her geçen gün artıyor bildiğiniz gibi. Bununla birlikte internetten satış yapmanın veya alışveriş yapmanın bazı dezavantajları var. Özellikle sağlık ürünleri konusunda çok çok hassas davranmalıyız. Çünkü aldığımız ürünlerin bize nasıl geleceğini bilemiyoruz. Ve sağlığımız açısından kullanacağımız için olası bir olumsuzlukta maalesef karşımızda herhangi bir muhatap bulamıyoruz. One More International sadece kendi satmış olduğu ve kendisinden alınan ürünlerle alakalı sorumluluğu kabul etmektedir. Daha öncesinde internetten benzer ürün, aynı ürün, paketi aynı gibi şeklinde alınıp kendilerine getirilen ürünlerin sahte olduğu, tarihinin geçmiş olduğu ya da kullanan bazı kişilerde deride tahribat ve tahriş yaptığı görüldü. Birçok defa bu yaşandı. O yüzden böyle şeylerin önüne geçmek amacıyla bildiğiniz, güvendiğiniz ya bir yakınınızdan e, direkt One More International firmasını alan ya da firmanın kendisini almanız her zaman avantajlı olacaktır. Bir diğer konu da şu, eğer mesele burada ürünleri uygun fiyata almaksa zaten One More International firması bizlere ürünleri uygun alma imkanı sunmaktadır. Her ticarette olduğu gibi belli ürünlerin de belli adetlerde satışı olduğu zaman bir adet satışı, on adet satışı, yirmi adet satışı gibi satışlarda farklı farklı fiyat politikaları yapılmaktadır. Siz eğer burada One More International firması ürünleri uygun fiyata almak istiyorsanız bunu size bu ürünleri tanıştıran kişiye sorup ondan nasıl daha uygun fiyata alabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Bir diğer konuda biz bu ürünlerin satışından sonra şunu unutmamak lazım. Bu ürünler dışarıdan bakıldığı zaman bir kağıt parçası. Belki yolda görseniz, yerde görseniz yerden kaldırıp almayacağınız bir kağıt parçası gibi görebilirsiniz. Ancak doğru ve düzgün kullanıldığında birer mucizeye dönüşüyor. Bu yüzden bu bantları internetten aldıktan sonra eğer nasıl yapıştırılacağını bilmezseniz, nasıl kullanılacağını, kaç adet kullanılacağını bilmezseniz, bundan ötürü oluşabilecek rahatsızlıklar bir tarafa, fayda etmemesi ve işe yaramaması da bütün paranızı boşa götürecektir. Bu yüzden bizler ürünleri e, kullanıcılara verdikten sonra o ürünler bitene kadar aynı zamanda sağlık danışmanlığını da yapıyoruz. Yani kişinin o ürünleri nasıl kullanacağını tarifini yapıyoruz ve takibini yapıyoruz biz. Bunu da unutmamak lazım. Eğer bu e, One More International'ı sadece kullanıcı olarak, yani ben ürün kullanmak istiyorum diye yapmak istiyorsanız zaten uygun fiyat almanın yolları var. Eğer bunu iş olarak düşünüyorsanız zaten internetten aldığınız uygun fiyat üç beş kuruş indirimli ürünlerin sizin işinize herhangi bir katkı sağlaması düşünülemez. Bununla alakalı sizler size ürünleri tavsiye eden kişilerle lütfen irtibata geçin ve doğru ürün aldığınızdan, orijinal ürün aldığınızdan ve sonrasında sizi ürünleri kullanım süresi boyunca takip edeceğinden, kullanım detaylarını vereceğinden emin olursanız çok çok güzel sonuçlar alacağınıza eminiz. Herkese hayırlı günler diliyorum.